Benliği terk edip şöyle bir baksan, şöyle bir baksan, ölümden kaçmaya ya dost gücün yeter mi? Ölümden kaçmaya yar yar gücün yeter mi? Yedi kat yerlere, göğe de çıksan, göğe de çıksan, ölümden kaçmaya yar yar gücün yeter mi? Ölümden kaçmaya yar yar gücün yeter mi? Eroğluyum gördüm dünya halini, dünya halini. Terk edip gidersin yar yar burada malını. Terk edip gidersin ya dost burada malını. Üç beş kişi taşır ancak salını, ancak salını. Ölümden kaçmaya yar yar gücün yeter mi? Ölümden kaçmaya ya dost gücün yeter mi?